Evet, şimdi gördüğünüz gibi motor sesini dinledik Semih.
Motor sesini dinledik. Güzel yani. Grubun diğer araçlarıyla aynı motor sesi var zaten.
Aynen.
Aynen. Zaten aynı motor.
Biraz içerisinde gariplikler var. Onları zaten gösterdik.
Yağ çubuğunu gördün.
Yağ çubuğunu gördüm. Yağ çubuğu olan motor.
Evet. Aynen olan motor.
Bu çok tartışılıyor bu arada.
Ya ben de ben de buna hastayım ya.
Ama şöyle bir şey var. Bu e, içindeki motor Fiat Ducato'nun motoru.
Kendi motor.
Stellantis e, birleştikten sonra Fiat Ducato'nun e, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi üç arasında, yirmi dört arasındaki motoru e, modifikasyon etti.
Evet.
Bu modifikasyonda yağ çubuğu, eşanjörün yeri değişti. E, bir de emme manifoldunda çok sıkıntı vardı o Ducato'larda. Bunda emme manifoldu sorununu çözdüler diye söylendi. Ama şu anda tabii bu arabalar elli bin yüz bin görmediği için de o
Hı hı.
Evet.
kilometrelerde belli olacak. Aslında içindeki motor, bu araba Fiat Ducato. Bu araba Stellantis marka.
Ya zaten bunlar ortak üretim değil mi?
Zaten aynı.
Jumper, Ducato, Boxer.
Yani şöyle, bu arabalar e, iki bin yirmi bir yılında e, P S A grubuyla e, İtalya'nın e, Fiat grubu birleşme yaptı.
Ortak değil, Fiat üretimi. Evet.
Birleşmenin sonucunda dediler ki ortak bir üretim yapalım. Bu üretim nerede olsun ticari? İtalya'da. İtalya'nın Atelya şirk-, e, semtinde bu arabalar üretiliyor. Tamamen. E, ondan sonra da iki bin yirmi dört Ocak ayında Tofaş Stellantis'in buradaki, e, yüklenicisi oldu, distribütörü oldu. Şu anda yani Stellantis bu markanın hepsi Tofaş bünyesinde.
Anladım.